Sana evlat acısı yaşattığım için beni affet anne. Biliyorum bana kızmıyorsun. Ama içini yana ateşle ağıt yakıyorsun anne. Ana yüreği bu. Biliyorum yüreğinde kocaman bir kor yanacak bundan sonra. Bayramların bayram olmayacak bensiz. Mezaramın başında geçireceksin tüm bayramlarını. Mezar taşımı temizleyeceksin gözyaşlarınla. Düşman işgaline uğramasın bu topraklara anne. Dayan annem dayan. Ben seni şehitlerin arasında bekleyeceğim. O koca yüreğinde ateş yaktığım için beni affet baba. Vatan sağ olsun derken sesin titreyecek biliyorum baba. Bayrağımıza bakarken vatan sağ olsun diyeceksin tekrar tekrar. Çocukluğumda bana anlattığın Çanakkale şehitlerine senden selam götüreceğim baba. Beni affet taze gonca Gül. Hayat arkadaş. Seni genç yaşta dul bıraktığım için. Ben şehit oldum. Sen şehit iş. Dünya hayatında yokluğumun acısını yaşayacaksın belki. Tabutumun başında ağlarken doyamadım sana yiğidim diyerek gözyaşlarını anlattın tabutuma. Ben sana doydum mu sanıyorsun? Ya senin namusuna leke getirecek alçaklar ülkemi işgal etseydi? İşte o zaman gerçekten ölmüş olurdu Sizi yetim bıraktığım için beni affedin evlatlarım. O küçük ellerinizi tutup yanaklarınıza bir öpücük daha kondurmak için neler vermez. Kokunuz burnumu tüterken şehitlik Nasip oldu. Size doyamadım. Sen beni öldü sanma oğlum. Şehitleri öldemeyin diyen Allah. Bize ölmeden önce yerimizi gösterdi. Orayı görsen sen de bir an önce şehit olmak istersin. Seni orada bekleyeceğim oğlum. İnşallah sen de şehit olursun. Kolağım bırakıp gittim sizi sanıyorsunuz. Hepiniz gözümün önünden geçtiniz. Ben sizi nasıl bırakıp giderim? diye düşünürken Hazreti Peygamber'i gördüm anne. Ellerini açmış beni bekliyordu anne. Ruhumu teslim ederken gideceğim yer gösterildi bana. O ne güzellik. Cennete uçtuğumu anladım. Bakmayın siz cesedimin kan revan içinde kaldığını. Hiç acı çekmedim ben. Dünyada şehitlerden başka hiç kimsenin yaşayamayacağı kadar rahat bir ölüm yolculuğu yaptım. Milletime söyleyin. Beni fatihasız bırakmasın.